Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere beşinci ve altıncı yedi yıldızlı rütbe dört şampiyonumuzu göstereceğiz. Evet, bahar temizliği tekliflerinden aldığımız tekliflerden arkadaşlar iki tane daha R dört atma şansı yakaladık. Oradaki, e, tekliflerde T yedi satanların hepsini alırsanız toplam altı tane T yediniz oluyor. Bu da sizin iki tane daha yedi yıldızlı R dört atma şansı, bu da size iki tane daha yedi yıldızlı R dört atma şansı veriyor. Evet, aslında şu an bir tane R dördümü görüyorsunuz arkadaşlar ekranda şu anda. <laughs> Kopyasız olduğu için fark etmemiş olabilirsiniz. Evet, bir tanesi Arnim Zola oldu. Savunmaya güzel bir takviye yapmak istedim. Cidden. Ve işin en güzel tarafı kopyasına hiç ihtiyacı yok. Siz tabii şu an içinizden diyorsunuz lan kopyasız Hero R dörde atılır mı diye böyle diyorsunuz tabii ki. Ama atılıyor işte yani bunun çünkü sa- savunmada kopyasına hiç ihtiyacı yok cidden. Ee, bildiğiniz e, rahat, rahatça dövüyor gene rakibini <laughs> savunmada kopyasız olunca ve hasarını veriyor. Meka- e, rotasyonunu yapıyor. Ama saldırıda fark ediyor ne yazık ki. Saldırıda hasarını ciddi bir şekilde fa- ciddi bir şekilde değiştirebilir. iki yüz kopya olsa. Patlattığı her bir e, ta- disintegration zayıflatıcısından ötürü patlama hasarı da veriyor. Çok güzel bir özellik aslında saldırı ama savunmada çoğunlukla kullanacağımız için hiç dert etmedim. Aslında bu altıncı R dördümüz. Yani beşinciyi başka bir attım. Yani beşinci bu değildi. Öncelikli biri vardı, onu da tahmin edebilirsiniz zaten arkadaşlar. İşte burada Serpent. Mükemmel savunma, müthiş saldırı. Ee, saldırısına mükemmel diyemiyoruz ne yazık ki. Çünkü hasarını arttırması biraz zaman alıyor. Ee, şöyle geldiğimizde şey, bahar temizliğinden yüz on mu yüz kırk taş mı ne alabiliyorsunuz galiba. Eğer taşlara şey yaparsanız, odaklanırsanız. Ben yetmiş beş taş civarı bir şey aldım ya da seksen beş. Sanırım yetmiş beş çünkü Serpent'in yüz yirmi beş kopya olduğunu hatırlıyorum. yetmiş beş taş da oradan alıp iki yüz kopya yapabildim. Ee, ve sadece arkadaşlar yükseltme eşyası aldım. Hiç kristal parçası almadım. Nexus almadım. Ee, o yüzden direkt yani <clears throat> e, yükseltmeleri yapıp karlı çıkabildim. Çünkü kristal aldığımız zaman çöp açma şansımız da var. Keşke almasaydım diyebilirsiniz ama yükseltme eşyasını keşke almasaydım demeyeceğiniz için ben onları aldım. Evet, Serpent de bizim beşinci oldu. Arnim Zola da altıncı oldu. Şeylere de değineceğim. Ee, Savaş Anları sezonundan sonra aldım Lumatrix'i de hemen R üç attım. Kesinlikle R üç atılması gereken bir hero bence. Bir de e, şeyde tekliflerde bir de şampiyon seçicilerde arkadaşlar Kuşala gördüm. Direkt atladım Kuşala'ya. Ve uyandırma cevherim vardı Mistik. Uyandırdım. Vallahi Mistik eksiğim neredeyse hiç kalmadı. Yani Mojo ile Destroyer. Scarlet Witch Mühür zaten mühürden gelir. Ee, kaldı diyebilirim. Bir de Chavez'in kopyası eksik. Onun dışında hepsi var cidden arkadaşlar. Bütün şampiyonlar var Mystic'ten. Mistik Örümcek bile var ya. Cidden. Ve son olarak e, uyandırma cevherlerinde çok güzel gol attık arkadaşlar. Şöyle gelelim. Bir kozmik cevher buldum. Bir de bir beceri cevheri buldum. Kozmik cevheri gidecek güzelce Medusa'yı uyandıracak. Şimdi uyandırmıyorum tabii. Ee, Scream'i bile uyandırabilirim aslında ama Scream'in şu an çok acelesi yok. Medusa'yı uyandırmak daha zor çünkü.
E, bunu da zaten kullanmayacağım. E, Lumatrix'in kopyasına kesinlikle gerek yok. Okoye veya Nick Fury için saklayacağım. Biliyorsunuz Nick Fury'nin de yedi yıldızı yolda. Evet. Şimdi Efsaneler Diyarı'nda test edeceğiz. Efsaneler Labirenti'nde de test yapacağız. Bu üç şampiyonu. Bu üçünü deneyeceğiz. Evet. Beyaz Magneto'yu da labirent için hazırladım. Burada kullanmayacağım şimdi. Evet. Serpent'le başlayalım. Serpent'i biliyorsunuz. Ee, nasıl desem düz vuruş, yani uzun vadede, uzun vadeli dövüşlerde etkili. Kısa sürede yüksek hasar veremiyor. Bu arada menüden şunu da altmış F P S yapalım. Bu arada bir sorular geliyor bana. Ee, üretici unvanı nerede diye. otuz günlük aktifsizliğimden ötürü bu aylık erişimim kaldırıldı, e, beta'dan ama ilerleyen haftalarda geri dönecek. O zaman beta videolarını yapmaya devam edeceğiz. Örümcek Kadın ve Lumatrix'in detaylı incelemesi, e, biraz gecikecek sadece. İlerleyen haftalarda gelecek. Mayıs'ın sonlarına, böyle ortalarına doğru falan erişim geri geldiğinde o videolara hızla devam edeceğiz arkadaşlar. Beklemede kalın. Evet, Serpent'le başlıyoruz. O kadar geciktirdim ki çünkü, e, şey videosunu, Lumatrix'in, e, beta videosunu ve Örümcek Kadın'ın hiç girmedim beta'ya resmen. otuz günden fazla olmuş be ben girmeyeli. Öyle yoğunuz ki. Evet. İlk, ilk başta kaçması garibime gitti. L birini bloğuna atamadık. Şöyle L bir çakalım. Bakalım ne kadar sürede alacağız. İlk denediğimde bunu arkadaşlar hiç özel saldırı attırmadan almıştım. Bu kez attırdık. Hızlı seri L birleri atarak yükünü Serpent'in kasıyoruz biliyorsunuz. Ama bloğunu kıramıyoruz. Bloğunu kıramadığımız zaman daha az hasar veriyoruz. Blok yapmamaya yemin etmiş. <laughs> Sanki biliyor blok yap- yaparsa daha fazla canının geleceğini. Evet, kritik şeyi de aldık üstümüze. Serpent'in kritik vurma ihtimalini arttırmak için de Kaptan, e, Bayan Marvel andacını bağlıyoruz. Thor'da bağlayabilirsiniz. Ama Thor'da önceliklerim var benim. Vox, Thanos gibi. dört yıldızlı Kozmik Hayalet. Ondan çözsem Hulkwing'e bağlarım hatta. Evet ve indirdik. bir dakika beş saniyede aldı gördüğünüz gibi. Daha önce denediğimde de bu kadar sürede aldı. Bakalım Kaptan Marvel ne kadar sürede alacak. Allah Allah. Hiç blok yapmıyorlar ya. Neyse, maksat bunu duvarda yere devirmek. Onu duvarda yere devirdiğiniz sürece yük basarsınız. Zırhlanması olmadığı için full L bir ile oynuyoruz zaten. Kritiğimizi de alalım. Canını yarıladık neredeyse. Hatta yarıladık.
Tabii bunun hasarını uzun vadede daha iyi göstermek için Star-Lord'a da gireceğiz. Sadece bununla göstermekle yetinmeyeceğim. Hadi bir de L iki atalım. Ve kırk iki K, hatta kırk üç K. Oo, on bir K da buradan geldi. Çok güzel vurdu vallahi. elli bir saniyede çıktı, gördünüz mü? Kaptan Marvel'dan. Evet, kopyası inanılmaz fark ediyor saldırıda da arkadaşlar. Sadece savunmada değil, saldırıda da fark ediyor. Rakip duvara ne kadar yakınsa o kadar da üstümüzdeki yük bize beş yüz dokuz saldırı veriyor. Bu küçümsenecek bir şey değil yani. Ee, on altı yük olduğumu düşünsenize, her bir yük başına beş yüz dokuz saldırı kazanacağız. O yüzden iyi hasar vermeye başlıyor Serpent yüklerine iyicene kastığı zaman. İnanılmaz bir özellik. Evet, sıra Arnim Zola'da. Arnim Zola'da biliyorsunuz özel saldırı bir kilidi yapıyoruz. Eğer özel saldırı ikisini gerçekten hiç attırmamız gereken bir şampiyon varsa da sadece L bir, L bir ata ata oynayarak safe oynuyoruz. Çok güzel bir özellik valla. Bir has ama hasar olmadığı için hiçbir yerde kullanmayacağız bunu tabii ki, açık konuşmak gerekirse. Evet, çok tank zırh gibi hero resmen. Her şeyi çok güzel azaltıyor. Hasarı şuyu buyu. Evet, ilk önce şöyle yapalım. Sonra ondan bir özel saldırı iki alalım. Sonra biraz daha itelim şöyle. Sonra başlayalım. üç tane de atarım herhalde. Aynen, üç tane de atacağım. Ve şöyle. Evet, iki yüz kopya olsa bu muhtemelen yüzde ona falan getirirdi canını. Evet, bir risk aldım. Eğer onu da vurabilseydik muhtemelen öldürürdük. Bir daha alacağım o riski. Ha, zaten kitlemişiz gücünü, tamam. Şimdi bitirdik o zaman. Evet, hasar verme şekli çok özgün. Hasarı düşük, tatmin etmiyor ama özgün bir hasar verme yöntemi var. Acaba bu hasarın manyak arttığı yerler olur mu? Merak ediyorum. Evet, Kaptan Marvel'da da deneyelim bari. Ondan sonra Lumatrix'e geçelim. Magneto'nun verdiği yüzde sekiz saldırıdan da etkileniyor galiba bu. Metal şa- Yok, yetenek isabeti veriyor, pardon. Metallere yetenek isabeti veriyordu. Arnim Zola'nın zaten yetenek isabeti yüzde yüz düşürülemez hiç kimse tarafından. Öyle de güzel bir yanı var. Böyle combo ile başlayalım. Ondan hiçbir türlü özel saldırı bir almıyorum ben. Aksine L iki alalım bir. Atmıyor ama. Tamam, atmazsa atmasın. Biz devam edelim.
Vallahi atmıyor ha. Atmayacağı tuttu özel saldırıların nedense. Şimdi biraz daha az yapacağız bu rotasyonu. üç ağır saldırı atabilirim sadece. Bir risk alacağım. Ve tabii ki tutmayacak o risk. Anında sarılıyorlar. Demin hiç atmıyordu. Şimdi deli gibi sarıldı. Hala devam edebilirim rotasyona. Ha yok, yanında kaldık. Bazen yanında kalmıyor. Direkt indiriyor. Şunu bir yenileyelim. Koşu da çok güzel annemiz olanın ha. Alın bir L bir. L iki pardon. Ve başladı. Şimdi güzel tek atarız mesela. L ikiye bile gelmeden inebilir bu. Evet bakın. Bunu ayarladığımı var ya, hele gücün kilitlendiği yerde var ya arkadaşlar. Hiç kimsenin güç kazanamadığı yerde mahveder bu rakibini. Kaça kadar çıkarır şunu acaba? Manyak arttırır yani. Evet, gelelim Lumatrix'e. Sonra Efsaneler Labirenti'ne gideceğiz. Bunun rotasyonunu arkadaşlar şu anda anlatmayacağım. Siz sadece şu anda oynadığıma bakın. Beta'ya geri girdiğimizde, e, tüm detaylarıyla bahsedeceğim Lumatrix'ten. Şu an çoğu insanda Lumatrix olmadığı için zaten de acelesi yok Lumatrix videosunun. Ben Göksel dört olduğum için biraz daha erken geldi. Evet, bir kez daha şey yaptım, dövüş bitti arkadaşlar. İyi işte bu kadar. Bitti dövüş. Ah! Yerden kalkarken yakalasam direkt ölürdü. Zaten gene yakalasam direkt ölecek arkadaşlar. Bakın indi. Siz bunu, e, otuz dokuz kırk saniye falan düşünün. kırk beş saniye, evet. Bir L iki yüzünden kırk beş saniyeyi buldu. otuz dokuz saniyede kesiyor rakibini vallahi. Kaptan Marvel'ı şimdi öyle keseriz. Göstereyim size. İnanılmaz bir şampiyon cidden. Savun-, savunmada da sıkıntı ha bu. Hem kaçış hem görünmezlik ne demek? Allah Allah, bloğa özel saldırı attı bu da ya. Evet, rotasyonunu mahvettik ne yazık ki. Şöyle yapalım. Tamam, yine bitti dövüş. Blok yapıyordum orada. Bloğa attı özel saldırıyı da. Bunların bloğa özel saldırı atmasına şaşırmamak lazım. Gene attı. Bir kez daha deneyeceğim Lumatrix'i. Hiç sevmedim bu dövüşleri. Çok iğrenç oynadı rakip.
Ve bitti. kırk dört saniye. Normal süresi bunun otuz dokuz, hatta o, e, savaş anlarında otuz beş saniye bile diyebilirim. Bir kez daha kış askeri döveceğim. Normalde yakalıyor Lumatrix çünkü rakibi yerden kalkarken her seferinde. Bunda herhalde zamanlama hatası yaptım. Bir risk aldım. Güzel. Onun özel saldırısını cezalandıracaksınız ya da ağır atacaksınız görünme, görünmezlik sonrası veya bitmeden. Hepsi olur. Güzel. Bir kez daha kaçış yaptım. Dövüş tamam. Bir tamam dövüş. Bir de döv- kalkarken yakalamamız lazım. Hepsi bu. Ve bu kez yakaladım. Bitti dövüş arkadaşlar. Mantis andacı sayesinde arada sekme hasarı da veriyor yedi yüz altmış kadar ama onu birkaç kere şey yapsanız düşünün. Şeye kadar çıkar, on bine kadar çıkar. Bakın otuz dokuz saniye demedim mi size? otuz dokuz saniyede kesiyor. Savaş anlarında bunu beş saniye daha kısın yani. Çok hızlı kesiyor resmen. Evet, Efsaneler Labirenti'ne de gidelim. Daha detaylı göstermek istiyorum bu şampiyonları. Tam bir Efsaneler Labirenti'nin ilk şampiyonları için yapılmış bir takım bu zaten. Star-Lord için Serpent'imiz var. Ee, Kızıl Hulk için Lumatrix. Ee, Yaşlı Adam Logan için de Arnim Zola. Dört dörtlük dövüşler valla. Beyaz Magneto da Arnim Zola için. Metal biliyorsunuz Arnim Zola faydalanır. Onun dışında bu üç şampiyon da kötü karakter. Arnim, e, Lumatrix kötü karakter ve metal değil. Serpent zaten kötü ve metal değil. Evet. Başlayabiliriz. Serpent'le siper yapmamıza pek gerek yok zaten neredeyse. Başlarda yaparız sadece. Evet, burada Efsaneler Diyarı'ndaki gibi uyuz da oynamazlar. Bloğunu kırdık. Duvara götürdük. üç yükle başladık. dokuz on hiddete falan çıkabiliriz burada bence. Ve orada hasarını iyice görürüz. Oradan nasıl uzandığını sorgulamaya gerek yok zaten. Bizim tırnağımız değmez. Onlar on kilometre uzaklıktan bile değerler bizi. Hayvan kalvan. Evet. Şöyle. Böyle boşluğa atmalarını seviyorum özel saldırılarını <laughs> çok uzakta olsak bile. Evet. Bittiyse dansın. Şöyle devam edelim. Verdim bileğe bir daha. Evet, on yük oldu. Şu an beş bin daha arttı saldırımız. Biliyorsunuz yük başına artıyor saldırımız. Ne kadar duvara yakınsak.
Duvardan uzaklaştıkça saldırımız düşüyor. Duvarın dibinde en yüksek. iki yüz kopya olmasının saldırıdaki önemi o yüzden bu. Evet. Artık on altı yük alıyoruz ve pasif hiddetlere merhaba diyeceğiz arkadaşlar. İlk pasif hiddetimiz geldi ve yirmi iki K orta saldırı hasarı vuruyor gördüğünüz gibi. Bir tane hiddette. Kritiğimizi de alalım üstümüze ve hızlıca yüklerimizi biriktirmeye başlayalım hiddet olarak. Bloğu kırmak burada önemli. Daha fazla hiddet basıyoruz. Çok güzel. üç hiddetimiz var. Şimdi beş olması lazım. dört oldu. Kıramadık mı bloğunu acaba? Yok, kırıyoruz. Sanırım süreyle alıyor bir yandan da. Evet, altı yük. Tam yol ileri. Hala vaktimiz var. on yedi K vurmaya başladı gördüğünüz gibi L bir. yedi hiddet oldu. sekiz oldu. Verdim. Ve on sekiz buçuk vurmaya başladı. Bir tane daha L bir yetiştirebilirsek tamamdır bu iş. Yetiştireceğiz gibi. Yok, olmadı. Git. on oldu ama son vuruşta göremedik ne kadar sektirdiğini. Hemen devam edelim yola. Yetmeyecek. Bir daha. Bir ışın görsem yeter. yirmi bin yüz seksen beş gördük arkadaşlar. yirmi bine çıkıyor gördüğünüz gibi hasarı. Ayrıca duvarda kalarak her seferinde bu hiddetleri dokuz on arasında oynatacağız. on bir oldu. yirmi sekiz K andaç hasarı. O ne ya? İnanılmaz vuruyor ya. Evet, bir de L iki atsak o da otuz, kırk, otuz beş K, kırk bir K falan vurur herhalde. Tek bir vuruşu. Ve bitirdi. Evet, üç dakikada Sa- Star-Lord kesti gördüğünüz gibi. Bu hasarı başından beri verse var ya, bir buçuk dakikada keser. İnanılmaz iyi kesiyor. Uzun vadede hasarı gerçekten çok iyi ama uzun vadede. O yüzden savaş alanlarında öyle mükemmel olmuyor. Gene iyi oluyor ama mükemmel olmuyor. Ama şu hasarı başından veriverse, veriverse mükemmel olur cidden. Evet, şimdi sıra Lumatrix'te. Bakalım Lumatrix bir buçuk sa- milyon sağlığı ne kadar sürede alacak? Benim tahminim bir buçuk dakika. Evet, aynı rotasyonu uyguluyoruz. Ağır saldırı sizi korkutmasın. Burada özel saldırı cezalandırabiliriz arkadaşlar. İlla benim şey atmama gerek yok. Hatta cezalandıralım. Uy.
Geç kaçtık ama önemi yok. Dayak da yeriz. Gelsin bir daha. Hay Allah ya. Heh. Neyse ki geldi. Evet, L bir atıyoruz. Sonra L ikimizi atıyoruz ve hiddetimizi aldık artık üstümüze. Şimdi başlıyoruz hasarları vermeye. Güzel. Cezalandırın. Ve hemen görünmezliğe girin. Zaten üstümüzde şey var. sekiz yük olduğu zaman garanti kritik vurabiliyoruz. Çok güzel bir şey o. Şöyle bir ağır atayım ama tutmadı. Şöyle atalım. Evet, çok korkak oynuyor. Bir özel almam lazım. Atmamaya yemin etmiş şu anda. Evet, yüklerimizi kaybettik. Bu kötü oldu. Çok saçma oynuyor şu an cidden Kızıl Hulk. Bir buçuk dakika yalan. Şunu yapmam lazım şimdi. Gel gel gel. Hı. Tamam. Eskiye döndük. Ağır atmama hiç gerek yoktu. Vurun direkt. Cezalandırın. Allah'ım kaçış yaptı ya. Gelsin bir daha. Evet, artık bitiririz herhalde bu dövüşü. Evet, bitti. Vallahi bir buçuk dakikalık dövüş bu saçma oynaması. İki buçuk dakika sürdü galiba. Yok, iki dakika sürmüş. Evet. Yine güzel çıkıyor gördüğünüz gibi. Saçma sapan oynaması Kızıl Hulk. Evet ve son dövüşümüz Arnim Zola. Burada bir beyaz manyeto açacağız. Daha güzel şey yapalım diye. Daha rahat siper yapalım diye ve özel saldırı bir kilidi tabii ki. Bakalım bir buçuk milyonluk yaşlı adam logunu nasıl alacak? Kop-, iki yüz kopya olsa var ya, oho, eriyip gider bu yani. Evet, ilk L ikimizi alalım. Hadi sen daha o. Hemen atması lazım. Şöyle yüklerimizi hemen kasmak için blokluyorum. Hala özel saldırı bir kilidi var. Ve bile iki daha aldım, başlıyoruz. Güzel, hemen aldık. Ve başlıyoruz. üç özel, üç ağır daha atarız burada. iki ve üç. Ve böyle. Bunu bloklasa da olur. Tabii daha iyi olurdu bloklamasa. <laughs> Şöyle yakaladım, güzel. Müthiş. Ayarı çok güzel yaptık. Bir daha. Bu kez oldu. Ama üstümüzde hiddet olmadığı için daha az hasar verdik bu kez. Bir tane L bir atmamız şart. Bakalım L bir atmadan öldürebilecek miyiz onu? Muhtemelen öldürdük. L ikiye bile gerek kalmadı. Nasıl alıyor görüyor musunuz? Gücü kitlenen yerlerde mahvediyor arkadaşlar ya. Bir buçuk dakika nedir ya? Bir buçuk milyon canı bir buçuk dakikada alıyor. Şunu yapabilirseniz bazı dövüşlerde direkt Arnim Zola'yı getirin arkadaşlar. Ağır saldırı kilidi yapabiliyorsanız. İnanılmaz veriyor hasarı çünkü. Lumatrix'i bir kez daha denemek istiyorum. Sonra bitirelim. Taktiğini anladınız ama yani. Ağır saldırı yapıp Y negatif gibi kaçıyoruz. Sonra L üçümüzü dolduruyoruz ve L bir, L iki atıyoruz. Kritik vurma oranını görüyorsunuz zaten. Çok güzel kritik vuruyor. Ondan kritik hasar puanına verdim. Düz vuruşları da iyi yani. Taş adam bile keser bu bence L iki atmadan ha. Abyss'e girmeme, girmeye gerek yok gerçi. Abyss'tekini zaten keser. Ama neden denemeyelim? Haydi hemen rotasyonumuza başlayalım. Hemen maksat burada hiddetleri almak. Ve hiç kaybetmemek. Bu iki hiddeti aldı mı zaten inanılmaz vuruyor. Hayda. Amma yaptık kaçış hakikaten. Şu hiddetleri yenileyeceğim sadece. Güzel yenileme. Müthiş. Bir L ikiye daha koştu mu tamamdır bu ha. Evet bitti. L ikiye bile gerek yokmuş. L bir atsam da ölürdü. Evet. Hızlıca aldık ve bakın bu kez ne kadar sürdü. Yine mi, yine mi bekliyoruz ya? Bu kez bir buçuk dakika sürdü bakın. Dedim size bir buçuk dakikada alır diye. Evet. Hepsini denedik arkadaşlar. Arnim Zola yeri geldi mi ağır saldırı kilidi çok yapabildiği yerlerde. İnanılmaz bir şampiyon cidden. Serpent uzun vadede mükemmel şampiyon. Lumatrix zaten mükemmel diyerekten kapatabiliriz bu videoyu. Evet, prestijimizi de gösterelim arkadaşlar. otuz beş nokta beş yüz altmış dört yani otuz beş bin beş yüz altmış dört prestijimiz oldu bu sayede. Şöyle tüm R dörtlerimize geldiğimizde yanlışlıkla kristale bastım.
Evet. altı tane R dördümüz oldu. Çok memnunum tüm R dörtlerimden. Bir tek Rezil Demir'den pek değilim. Onu sadece prestij için mecburen attım. Çünkü. E, artık prestij yükseltmesi yapabileceğim bir elimde sörfçü var. Sörfçüyü yaptım, biraz daha yükselir prestijim. Hatta bayağı yükselir çünkü Thanos'un prestiji çok düşük cidden. E, onu da kattı mı yani bir tek Quicksilver veya Okoye ile veya Danny Moonstar'la prestiji yükseltebilirim. Ama onları da eninde sonunda yapmam gerekecek gibi ama şu an acelesi yok. O yüzden sörfçü atmadım zaten. E, Arnim Zola kopyasız evet ama hiç ihtiyacı yok kopyaya dediğim gibi. Saldırıda olur da evet ama çok da şart değil saldırıda. E, diğer içeriklerde kullanacaksak savunmada hiç fark etmiyor kopyası. Evet, bu videomuz sonuna geldik. Yükselttiğim şampiyonların herhangi biriyle ilgili sorunuz olursa sorun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.